Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTuber iki kişilik YouTuber Tycoon oynuyoruz. Yanımda Zeynep var. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Hastaydım. O yüzden video atamadım hasta olduğum için. Hala da hasta sayılırım. Bugün, evet bugün YouTuber olacağız. Gerçek hayatta çok olamadık. Bunu bu oyunda olalım dedik. Evet, deriz oluyoruz arkadaşlar. Ünlü oluyoruz. Zeynep sağ mı sol mu? Sağ benim, sağ benim, sağ benim. Yay! Oha. Ya herkes de her şeyde Robux, herkes Robux. Sağ mı sol mu? Oo, kırk param var. Aman Allah'ım, zenginiz. Aa güzel güzel. Kemal. Lan ne oluyor? Hmm. Yürü git buradan. Böyle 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 böyle. Kaçıyorum kendime. Evet. Oyunumuza başlıyoruz. Zeynep. Ee, evet. Mükemmel. Ya benim video çekerken gelmeyin abi ya. Aha. Güzel, oyunu sevdim. Beni tıklatma, tıklayıp şey yapmakla uğraştırmıyor. Yeni drop'u aldım. Oha Zeynep, sen nasıl, nasıl o kadar geliştin?
<laughs>
Ha, kolaymış ya.
Ana ben kapıyı da şey yapmışım.
Güzel, oyun çok zor değil arkadaşlar. Oo, hoşuma gitti. Ama şu ses gerçekten acayip sinirimi bozuyor.
Oha! Kutay kılıca bak.
Bir dakika. Ne? Şu ses acayip sinirimi... Oha! Deniz'in kılıcı galiba. Evet. Deniz'in kılıcını almışız. Dur bir dakika o zaman. Bir dropper daha alacağım. Oha çok pahalı. Pet alalım buradan. Aa, Deniz Sword harbi. Ee, şuradan hemen kılıcımızı alalım. Yabancı YouTuber'ların kılıçlarıyla oynuyoruz. Buz ejderhası öldürme kılıcı. <laughs> Mükemmel ismi. Ana Zeynep, ben senin yerden geçince ölüyorum. Çok saçma.
Kutay sen de e, duvarları falan almaya başla istiyorsan yavaş.
Evet, tamam. Evet, şimdi şuradaki şey Robux'u alacağım çünkü zenginim. Evet, şaka yaptım. Hiç öyle bir param yok şu anda. Bütün paramı harcadım. Fakir kaldım. En yakın zamanda Robux çekip şu suratı değiştirmem lazım. Her neyse. Şurada kutular var. Büyük ihtimalle benden Robux isteyecek ama. Dur bir dakika, bu değil. Aaaa! Ne saçma. Nükleer mi?
<clears throat> Ya üç yüz Robux ne ya? <clears throat> Niye bütün Tycoon'lar böyle para göz oluyor? Neyse. Biz bir şekilde yapacağız. Arkadaşlar eğer Tycoon bu bölümde bitmezse e, ikinci bölümünü de atarım ben. Hatta bugün eğer bir sıkıntı çıkmazsa iki video atacağım. E, iki video bir shorts da olabilir ya da bir video, o video bu. Bir video bir shorts da olabilir. Bilmiyorum. İkisinden birini yapacağız.
Ben bütün e, dropperları bitirdim.
Aa, öyle bile bile. Duvar niye yok?
Almadım çünkü daha.
Bu alacak yer yok ki.
En arkada bak şurada beş yüz yazıyor.
Ha.
Bak şurada arkada.
Wow. Tamam. Sen de al.
Aldım ben işte.
Hepsini almamışsın daha.
Dur alıyorum.
Sen ne yapıyorsun? Ama Robux istiyor. Bedavaya öyle bir şey alabilir miyim? Neyse. Gidip adam keseceğim. Bu helikopter bu da kesin burada. Bir dakika lan. Aa, beş yüz Robux istiyor bu da. Saçma. Kılıcımızı alalım. Ee, dropper'ımızı da arkadaşlar Tycoon'ların olayı budur. Önce dropper yapacaksın. Ee, eskiden, eskiden beri hep ben böyle oynuyorum. Gerçi eskiden pek Tycoon bitirme konusunda pek iyi değil. Oh. Oha, nasıl duruyorum lan burada ben? Neyse, saçmalık var burada. Bu ne abi, tuzak mı? Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videom, bu arada bir önceki videomu bayağı güzel izlemişsiniz. Kaçtı? En son bin yüz müydü? bin üç yüz müydü? bin yüz otuz muydu? Öyle bir şeylerdi arkadaşlar. Şu an kaç bilmiyorum ama. Zeynep ikinci katı alacağız Zeynep. <clears throat>
Aldım ben.
Aldın mı ikinci katı? Tamam. Benim param yok abi.
Işıklarımı da aldım alt katı.
Tamam, güzel.
Bu arada üst, ikinci kat iki binden başlıyor.
Tamam. Sıkıntı yok. dört bini aldım burayı da. Bu ışıklar o üç yüz para. Ben onu da alalım arkadaşlar. Güzel. Oha, iki tane kılıcım oldu. Abi benim tarafta bakayım ne var. İki tarafı da aynı şeyleri yaptırıyor galiba.
Yey, zengin oldum. iki bin param var. Evet arkadaşlar.
Ben duvar almayı
Arkadaşlar kesinlikle böyle YouTuber oluyor. YouTuber olacaksanız e, bir böyle bir base'e ihtiyacınız var. E, lazerli kapı falan almanız gerekiyor. Bu ne saçma bir oyun ya. Sanki Tycoon'lar çok mantıklı da. Ben buna takıldım. Gidip adam öldüreceğim. Ama onların kapıları kilitlidir ya. Öldüremem. Şurada ee, bu adamlar niye herkesi öldürüyor ya? Arkadaşlar bence bu oyun bu videoda bitmez.
<laughs> Şükür dört bin oldu.
Bu oyun bu videoda bitmez. Ben size söyleyeyim. İnşallah oyundan çıkıp tekrar girince Tycoon devam ediyordur. Yoksa ikinci bölümünü çekemem.
Oha, ışıklar, ışıklar havada uçuyor.
Hani. Ee, <laughs> evet harika bir oyun ya. Aman tanrım ne kadar güzel bir oyun. Bu arada arkadaşlar şu an oynadığımız oyunun adı iki kişilik YouTuber Simulator. Aman Tycoon ne Simulator ya. Ben de Simulator boz, bozmuşum. Ne kadar saçma. Büyük, büyük ihtimalle bu oyunu ben bitiremem bu videoda. Ve bitirmeye de çalışmayacağım.
yedi bin lira istiyor.
Bu oyunu bu video videoda bitirmeye çalışmayacağım çünkü bitiremem. Ah, arkadaşımın şeylerini alamıyorum. Ya istemiyorum Roblox ya. Allah Allah. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu oyunu bu videoda bitiremem. Konuşmayı unuttum yine. Ee, şey ama sizin like'ınıza bağlı e, tekrar oynayabilirim oyunu. Yani bence çok mükemmel bir oyun değil. Açıkça söyleyeyim. Sizin like'ınıza bağlı tekrar oyun oynayabilirim. Şimdi bu kadar olsun. Zeynep gel kapının önüne. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ah, ya bitirmek istiyorum videoyu. Bitirmek istiyorum. Zeynep gel. Videoyu çok uzatmayacağım.
Ne içeride?
Gel yanıma. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.